Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyun yapma Strak adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyunda oyun yapıyorsunuz. Ve şu an kendi oyunlarımı tanıtacağım size. En sonki oyunumdan en baştaki oyunuma kadar. Şimdi ilk ya da ilk yaptığım oyundan parkur adlı bir oyun. Şunları da izle. Neyse. Şimdi bir girelim. Arkadaşlar yani çok kısa bir parkur çünkü çünkü aklıma pek bir şey gelmez. Arkadaşlar bu arada benim karakterim bu. Fiu. Fiu fiu. Ben tüm karakterleri öldüreceğim. Arkadaşlar bir şunları öldüreyim. Gidin lan. Bebeler, bebeler ölün siz bebeler. Ha, sen bebe değilsin. Sen de parkuru tamamlayın. Tamam. Aa bu da, bu da dayı değilmiş ki. Bu dayı kılığına girmiş bir tane velet. Bir dakika mesaj geldi. Neyse. Bakmayalım. Kazandık. Çıkıyoruz şimdi. İkinci yaptığım oyuna gireceğiz. Hadi. Heh. İkinci oyunumun adı Boks Korkusu. Çünkü arka planda çok korkunç bir müzik var. Kıllarınız ürperebilir. Yani tabii ki de veletlere diyorum. Şimdi ben kırmızı olanı seçeceğim. Ne diyor? Ne yapıyorsun? Aa, öldüm. Çünkü neyse arkadaşlar. İşte o boks şeyinin sonuna gidiyoruz. Sonra bir tane pist var. Rakibimizi öldürdükten sonra o pistin üstüne biniyoruz. Zaten görüntüden belli. Şöyle bir tane boks pisti var onun üstü. Şimdi Et Adam diye bir tane de korku oyunu yaptım şimdi. Sizin için. Neyse başlıyorum. Yükleniyor.
Arkadaşlar burada oyununuzu yapınca oyununuza daha giremiyorsunuz. Ya şu yatağı bir buglu yaptım, anahtar alıyorum. Şimdi burada balta var. Ne yazıyor? Bu ban, bunda kan var. Bunu alamam. Zaten zaten korku oyunu kurdum demiştim. Şimdi burada otuz bir numaralı yazan bir şey var. Ya oynamadım. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı kırıyoruz yalandan. Sonra çıkıyoruz dışarı. Şimdi bu adam bizim arkamızdan gel buraya diyor. Yani kaçma anlam. Bir yandan kaçma diyor. Ama onu eklemeyi unutmuşum. Neyse. Adam tekme atıyor. Burada bir tane madenlik şey var. Yuhu. Oo, o araba pert olmuş. Bak. Oyun. Oyunuma başkası gelmiş. Bir dakika, ben ona hesabımı göstereceğim. Bekle sen, bekle. Devam et. Ben adminim. Bana vurma. Yazdım ki ben adminim. Bana vurma yazdım. Neyse arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Ya admini vurulur mu arkadaşlar? Neyse o adam orada oynasın. Zaten adam bebekmiş. Arkadaşlar işte oyunun sonuna geldik şimdi. Bir inelim. Arkadaşlar böyle bir sonu var şimdi. Ay sıkıştım. Arkadaşlar şimdi biz o taraftan geliyoruz. Burada işte. Yerin dibine.
Neyse, yerin dibinde bir şey var, anlamadım. Şimdi burada balta var, kafa var. Biri ölmüş burada. Ya polisler adamlar. Eller havaya donlar aşağı demiş. Mesut komiser adamı yakaladık demiş. Fena işte böyle şeyler yaptım arkadaşlar. Bir de şöyle pislik detayı yaptım. Çok güzel olmuş bence. Tam bir korku haritası. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bibi. Bibi.